Bakabilir miyim şuna? Efe gerçekten bu o kadar iyi değil ve çok pahalı. Bakayım ışığına. Efe bir şey değil mi sana? Gerçekten o 40 milyon 40 TL çok pahalı bunun için.
Bence de vazgeçtim ben.
Tam başka bir şey beğen bakalım. Bak bakalım.
Hoş geldiniz.
Bırak onu, başka bir şey beğen.
Bu 40 lira demek ki bak araba.
Kendimi korumak için ve bunları öldüm.
Efe oğlum bir şey yap da onu alalım ya.
Kendimi korumak için bir şeyler
Abi fiyatlar tek yani.
Niye?
yapıyorum.
Yo, bunu beğenmedim.
Kesin talimatı. Biz çalışanız.
Koy bunu oraya.
Baba Tahtakale'deyim ben ya. Merkezinden geliyorum yani.
Anladım da abi, ne yapayım yani şimdi.
Bakayım buna.
Vallahi çok.
Piline baksın baba bunun bir.
Bu mu?
Şunlar ne kadar abi?
Bir bakalım onun nasıl pili. Sesi falan nasıl bir bakalım mı Efe?
Bakayım.
Efe bu mu bu mu oğlum?
Bu.
Anneciğim bu daha renkli gibi duruyor. Bak sanki içindeki köpükler böyle.
Fiyatına bakacağım, fiyatına.
İşte onu sevmedim ben.
Köpüğü mü? Ama onlar hareket eder.
Bu içindeki şey dönüyormuş Efe.
Nasıl deniyor?
Buraya bastıkça.
İyi gel onu deneyelim bir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bakayım Efe. O titriyor da annesi güzelmiş ha.
Evet, ışığı da yanıyor bak. Lazeri de çalışıyor.
Beğendin mi? Bakayım. <laughs> İyi, sevdiysen aldı baba. Hadi baba yine babanın iyi saatine denk geldin. Gene dayanamadı. Yürü Emir'e gösterelim. Koş. Efe göstersene kardeşine.
Göster yani.
Aa çok güzel ışık veriyor Efe. Yere yap bakayım yere. Bak.
Öyle de geliyor.
Emir'in yüzüne yapma ama anne. Ye ver bakayım yere yapalım bir. Bak.
Sanki Şahin sesi gibi bir şey çıkartıyor.
Evet çok güzelmiş, ben de beğendim ben de.